Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videosunda sizlerle mantıksal operatörlerle ilgili örnekler inceleyeceğiz. Hemen konsol uygulamamı açıyorum. Evet, konsol uygulamamızı incelersek eğer arkadaşlar, sonucun karşısında ne var? Mantıksal bir ifade var. Bu mantıksal ifade hangi sırada gerçekleşecek, ona bir bakalım arkadaşlar. Ne demiştik? İlk olarak parantez varsa parantezin içi gerçekleştiriliyordu. O zaman ne olacaktır? S1 küçük 10'un değeri nedir? S1 8 olduğu için burasının değeri true'dur arkadaşlar. S2 büyük S1'in değeri nedir? True'dur arkadaşlar. Yalnız parantezin dışında ne vardır arkadaşlar? Not, yani değil operatörü vardır. O zaman true'nun değili nedir? False'tur. Demek ki burası ne olacak? False olacak. S2 büyük 5'e bakıyoruz. S2'nin değeri 10'du. O zaman buranın değeri de ne oldu arkadaşlar? True oldu. Şimdi hem and'in hem de or'un, yani hem ve'nin hem veya'nın olduğu mantıksal ifadelerde ilk olarak hangisi oluyordu arkadaşlar? Ve operatörü işleniyordu. O zaman ne olacaktır? False ve true'nun değeri ne olacaktır? False olacaktır. Sonra da true veya false hesaplanacaktır. True veya false da nedir? True olduğu için sonucun değeri ne olacaktır arkadaşlar? True olacaktır. Hatta çalıştıralım, bir de sonucu da görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sonucumuz ne oldu? True oldu arkadaşlar. Örneğin ben burada eğer or işleminin and'den önce olmasını istiyorsam yapmam gereken şey nedir arkadaşlar? Buradaki or'lu ifadeyi parantez içerisine almaktır. Yani burada ne olacaktır? Or'lu mantıksal ifade parantez içerisinde olduğu için ilk olarak or'lu ifade çalıştırılacaktır. Arkasından and işlemi gerçekleştirilecektir arkadaşlar. Şimdi bir diğer örneğimize geçelim arkadaşlar. Evet, şimdi örneğimizi inceleyecek olursak arkadaşlar, yine sonucun karşısında ne var? Bir tane mantıksal ifade var. Ama dikkat ederseniz parantezin içerisinde tekrardan bir parantez var. O zaman ne olacaktır? İlk olarak içerideki parantezin içindeki işlem yapılacaktır. Burada ne yapılmış? X küçük 10 and x küçük z. Şimdi ne olacak o zaman? İlk olarak x küçük 10'a bakacağız. Doğru mudur? Bakıyoruz. X 10 olduğu için 10 küçük 10 mudur? Değil. O zaman burası ne olacak? False olacak. Sonra x küçük z'ye bakacağız. X küçük z midir? Bakıyoruz. Evet. True o zaman burası. Şimdi arada and operatör var. O zaman false and true ne olacaktır arkadaşlar? False olacaktır. Sonra or'un sağındaki işlemi ne yaptık? Gerçekleştirdik. Şimdi sol tarafa bakalım. Sol tarafta ne var? X büyük Y var. X büyük Y midir? Hayır. O zaman ne olacak? False olacak burası. Sonra ne olacak? False or false. Bunun sonucu ne olur? False olur arkadaşlar. Ama dikkat ederseniz bu en dıştaki parantezin dışında da ne var? Değil var. O zaman ne olacaktır? Bu false'un da değil alınacağı için sonuca ne atanır? True değeri atanır. Yani sonuç olarak ekrana ne yazacaktır? True değeri yazacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekrana true da yazmış oldu arkadaşlar. Evet, bu örneğimizde de bir puanın geçerli olup olmadığını testini yaptırıyoruz. Puanın geçerli olabilmesi için ne olur arkadaşlar? Şöyle olur. 0 ile 100 arasında olması gerekir arkadaşlar. Yani 0'dan büyük veya eşit, 100'den de küçük veya eşit olması gerekir. Bu bahsettiğim yapıyı burada oluşturmuşuz. Ne yapılmış? Şart neymiş? Puanın 0'dan büyük veya eşit olması ve puan Küçük veya eşit 100 olarak ifade edilmiş. Burada ne olacaktır? İki şart doğru olduğu zaman puan geçerliye true, yani doğru değeri atanacaktır. Aksi durumlarda ne olacaktır? Yani puan sıfırdan küçük veya 100'den büyük olduğu durumlarda ne olacaktır arkadaşlar? Puan geçerliye false değeri atılacaktır. Mesela şu anki durumuyla ekrana ne yazacaktır? Tabii ki true yazacaktır arkadaşlar. Ve biz bu değeri değiştirecek olursak, yani biz bunu 125 yapalım mesela. Ne oldu? Sonucumuz false oldu arkadaşlar. Evet, aynı örneği arkadaşlar OR operatörüyle de yapabiliriz. Bunu nasıl yaparız ona bakalım şimdi. Bakalım tekrar isterseniz. Mesela puan şu anda ne? 125. Bakıyorum parantezin içerisine. Parantezin içerisinde ne olacak? Sıfırdan küçük mü puan? Hayır, burası false. Puan 100'den büyük mü? Evet, burası true. Bu arada OR operatörü var. O zaman false or true nedir arkadaşlar? True'dur. Bunun değilini almışım. False. Yani puan geçerliğe ne atıldı? False. Yani puan geçerli değil arkadaşlar. Niye? Zaten puanı biz 0-100 arasında girmemiştik. Mesela buna eğer biz 25 girersek şu anda puanın geçerli olması, yani puan geçerliğe true atılması lazım bizim kurduğumuz mantığa göre. Deneyelim. Bakıyoruz. Puan sıfırdan küçük mü? Hayır, burası false. Bakıyoruz, puan 100'den büyük mü? Hayır, burası da false. O zaman false or false, yani false veya false nedir? False'tur. Değilini almışım. Ne olacak? False'un değili true olduğu için puan geçerliğe ne atıldı? True değeri atıldı. Zaten girdiğim puan da 0 ile 100 arasında olduğu için değeri nedir? Doğrudur. Onun için de puan geçerliğe doğru atılmasını bekleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu şekilde mantıksal operatörlerle ilgili örneklerimizi de inceledik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.